Günaydın. Yatırım Finansman Günlük Piyasa Değerlendirmesi ile karşınızdayız. Bugün günlerden yirmi bir Haziran Salı. Amerika Birleşik Devletleri'nde resesyon kaygıları ve Fed'den agresif sıkılaşma beklentileri sürse de, tahvil faizlerinin geçtiğimiz hafta görülen zirvelerden gerilemesi borsalara moral veriyor. Amerika Birleşik Devletleri vadelileri bu sabah yüzde bir nokta beş civarında artıda, Asya'da da yüzde iki nokta üçlere varan alımlar görüyoruz. Daha önce de dikkat çektiğimiz gibi, Türk şirketleri tarihi düşük fiyat kazanç oranlarıyla işlem görürken, Amerika Birleşik Devletleri ve Asya'da da ortalama çarpanların altında fiyatlamalar gerçekleşiyor. Mevcut seviyelerde, risklerin önemli ölçüde fiyatlara girmiş olduğunu düşünüyoruz. Fed'in ölçülü politikalar izleyeceği algısı güçlendikçe küresel risk iştahı da destek bulmayı sürdürecektir, ancak bu sürecin yüksek volatilite ile devam etmesi mümkün. Biz de bu sabah pozitif açılış bekliyoruz. Ereğli, Tüpraş gibi emtia odaklı bazı hisselerdeki baskı hariç bakıldığında, Cuma günü ve dün BIST'te yaşanan denge ve tepki arayışını olumlu değerlendiriyor ve devamını bekliyoruz. Türkiye beş yıl vadeli C D S primleri sekiz yüz yirmi sekiz yüz otuz baz puan bandında kalmaya devam ediyor. BIST yüz endeksinde iki bin beş yüz elli beş, iki bin altı yüz ve iki bin altı yüz seksen dirençleri ile iki bin beş yüz on, iki bin dört yüz yetmiş ve iki bin dört yüz otuz destekleri takip edilebilir. Ajandada ise içeride makro veri akışı sakin, dışarıda Euro bölgesi cari denge ve Amerika Birleşik Devletleri Chicago Fed Ulusal Aktivite Endeksi ile mevcut konut satışları izlenecek. Dün kapalı olan Amerika Birleşik Devletleri borsaları bugün Türkiye saati ile on altı otuzda işleme açılacak. Yatırım finansman olarak bol kazançlı bir gün dileriz.